Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel, içi bol çikolata soslu harika bir pasta tarifi vereceğiz. Malzemelerimiz: oda sıcaklığında bekletilmiş üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı kadar elenmiş un, iki buçuk çorba kaşığı kakao, birer paket olmak üzere kabartma tozu ve vanilya. Evet, kekimizi yapıyoruz. üç yumurtamızı karıştırmak üzere kabımıza döküyoruz. Toz şekerimizi yumurtalarla birlikte çırpmaya başlıyoruz. Kekimizin kabarması için iyice karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yağımızı, şimdi de unumuzu ilave ediyoruz. Undan sonra kakaomuzu atıyoruz. Vanilya ve kabartma tozu ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Kek kalıbımızı yağlıyoruz. Bol yağlayalım. Kekimiz kolay çıksın. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırında kekimizi pişirmeye başlayalım. Bu arada da sosunu hazırlayalım. Evet, sos içinde iki buçuk su bardağı sütü bir paket çikolatalı karışımımıza ilave ederek pişirmeye başlayalım. Sosumuz koyulaşmaya başladı. Ocaktan indirdikten sonra biraz soğutmaya bırakıyoruz. Kekimizi de soğutmaya alıyoruz. Çikolata sosumuz da soğudu kekimizle birlikte. Evet, şırıngalara çikolata sosumuzu çekerek kekimizi enjekte edeceğiz. Bol soslu harikulade bir pasta elde edeceğiz arkadaşlar. Geri kalan çikolata sosumuzu da kekimizin üzerine ilave ediyoruz. İsterseniz siz Hindistan cevizi ilave edersiniz veya daha farklı pasta süsleri kullanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun diyoruz. Hoşça kalın.